Evet, Cihangir'le ödev yapıyoruz. Oğlumla. Evet. Tamam, şimdi.
Bu sayfayı yaptık. Bunu da bu sayfayı da bitirdik. Bu sayfadayız.
Tamam, hadi.
Biz teniste ne kullanıyoruz?
Hadi işaretle oğlum.
Biz, biz ayağımıza ne takıyoruz?
Ne takıyoruz ayağımıza? İşaretle.
Ay, ayakkabı ve terlik.
Evet. Aferin oğluma.
Biz yağmurda ne kullanıyoruz?
Ne kullanıyoruz? İşaretle. Aferin oğluma.